Uf. Aldım. Of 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 of, ne aksiyon <laughs> yapıyor. Arkasından bir balık daha geldi. Bayağı hareketli çıktı. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi birkaç görsel alıp iadesini yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi salacağınız balıklarda sakın ola sakın solungaç kısımlarınızı elinizi sokup o şekilde balığı tutmayın. Balığın en hassas noktası solungaç kapaklarının altındaki kılcal damarların olduğu yer oluyor.